Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte 24 saat akrep challenge oynayacağız. Evet, sadece akrep petini çıkarmak da olmaz arkadaşlar. Tabii ki akrep zırhımızı da giyeceğiz. Bakın bu zırh çok çılgın. Baksanıza ne kadar uçuyor. Bununla Crazy Run oynarız. Crazy Run'da bu efsane. Şimdi arkadaşlar benim burada tam tamına bakın, durun. Bakın tam tamına 4 tane akrebim var. Biri 5 parlak olmadı. Dua edin şu üçlerinden biri parlak çıksın arkadaşlar. Hadi o zaman başlayalım. Şimdi arkadaşlar biz akrep olduk. İyi güzel. Şimdi bu ne ya? Bisiklet var. Neyse arkadaşlar. Bakın ben de şöyle bir şey var. Heh. Bu herkeste yok. Yeni başlayan oyuncularda, ben oyuna yeni başlamadım. Şöyle işte neydi onun adı ya? Oyuna işte hani yeni başlayanlar bir ara dünyaya gidiyordu ya, şu anda gidemiyorlar. İşte bir taktik var. Yan hesap açıyoruz. O yan hesapla o yan hesaba rastgele birinin unisine tıklayıp kendi numaramıza bakıyoruz. Ana hesaba arkadaşlık ekliyoruz. Sonra onu ziyaret ediyoruz. Geldiniz. Çıkmak için oyunu kapatın. Ya da adminin uçağına binin. Ben gittim oraya. Herkes hediye veriyor ama bir tek Update Girl verdi. Bakın arkadaşlar altın sayım elmas sayıma ne güzel oldu. Gördüğünüz gibi ben biriktireceğim, güzel bir şey alacağım bunlarla. Evet arkadaşlar o zaman başlayalım. Evet şimdi 24 saat akrep challenge'ımız başladı. O zaman önce ne yapsak? Bir Crazy Run'da bakalım Crazy Run'da kaçıncı olacağız? Daha önce ikinci olmuştum bu zırhla. Şimdi kaçıncı olacağız? 24 saat boyunca akrep olacağız arkadaşlar. Bakın bu zıplama çok iyi. Ben bu zırha bayılıyorum ya. Bir sürü akrep petim oldu. Bakın orada da akrebimiz var. Bak bu da parlak. Bakın bu da parlak renklerinde. Bence çıkar ya. Parlak renkleri varsa zırhta uğurludur. Üf, keşke ilkinden çıksaydı. Çok güzeller. Eğer parlak olmazsa da binek yaparız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada da şu anda çok kişide özel pet var. Hani şu Body Foka Serenata diye bir şey var ya. O bu güncellemede var, o gül var ya. O gül başka hiçbir güncellemede olmaz. O yüzden özel petimiz var benim de. Ben hem de onu binek yaptım. Joker'imi harcamadan. Yan hesapla. Neyse ya. Bunun sorunu bu kapılar. Öf. Ne kapıymış ya, birinci olacağız herhalde. Tamam. Heh sonunda. Allah biri geliyor.
Hoppa. Tamam ya, kazandık. Oğlum lan. Heh. Bakın şöyle biraz yükseğe uçalım ya. Tamam, biz kazandık. Kazanmış bulunuyoruz. Belki de iş değişir. Tamam, kazandık. Oğlum lan. Gelme lan. Tamam. Hadi. Birinciyiz arkadaşlar. Birinci olduk. Aa. Durun, bunu bir 5. seviye yapmaya çalışalım. Evet arkadaşlar, çok kolay kasabiliyoruz bunlar. Gelin size 2025 şeylerimi göstereyim. Bakın birinci oldum. Şöyle şuraya çıkayım. Çöl dansı yapacağım. Çıkamıyorum. Heh. Hadi çöl dansı yapalım. Arkadaşlar neye bu etrafı kolaçan ediyor? Baksanıza. Neyse hadi devam edelim. Evet, 24 saat akrep olacağız. Hatta ben kendime bu yuva yapayım ya. Ne gösterecektim ya? Ne göstereceğimi unuttum. He. Yok ya, bilmiyorum ne göstereceğimi. Neyse arkadaşlar. Şimdi. Bakın ben kendime yuva yapacağım. Neredeydi? He. Bakın öncelikle şu hastanenin olduğu yere geliyoruz. Bekle, sana su vereceğim. Bir şey gösteriyorum. Tamam, şimdi buraya gelin. Şu köşeye. Bu zırhla ama. Bu zırhla. Bu zırh yapabiliyor. Gelin. Kiralayayım. Bende var bu zırh. Tamam arkadaşlar. Şimdi şöyle. Sonra buradan devasa zıplamayı açıyoruz. Yok, normal zıplamayla da oluyor. Bu zehir atıyor arkadaşlar. Dikkat edin ha. Tamam ve gördüğünüz gibi akrep yuvası yaptık. Ağacın tepesine. Neyse ben ineceğim. Bakın bir de bize itiyor itmesi. Baksanıza takla atıyor. Arkadaşlar niye bunun koşusu Sonic'e benziyor yoksa akrep Sonic mi? Bakın bende bir sürü Sonic var. Lan arkadaş bu. Bakın iki tane Sonic'im var. Neyse arkadaşlar, şimdi bir şuna su verelim. Su diye bağırıp duruyor. Akrep videosunda akrepleri üzmeyin arkadaşlar. Akrepleri sevin. Ama akrepler sizi ısırır. Dikkat edin. Arkadaşlar bu arada yeni bir arı türü çıktı. O arının adı bebeğe dönüştüren arı tabi. Ben kuzenimle oynarken yaptık. Anav. Aha ne ara içtin ya? Tövbe tövbe. Neyse hadi. Crazy'den oynayalım. Arkadaşlar bu arada bu zırh bende var. Kanıt göstereyim, kanıt. Kanıt. Bakın kanıt. Bakın zırh gözüküyor. Kanıt işte. Kanıtım bile var.
Kiralama olsa avatarda giderdi zaten. Ben bunu kaydedeyim hatta. Neyse ya. Aa, bu arada bunu kaydedemiyorlar kiralama hilesini. Hadi. Hadi ya. Evet arkadaşlar, Crazy Run'a gidiyoruz. O domuz. Niye her oyunda domuzlar biliyorum ya. He, aa bilmiyordum. Aa teşekkürler, sahte kapılara dikkat etmem gerekiyormuş. Aa ben onu hiç bilmiyordum. Neyse arkadaşlar, devam edelim. Evet, ben orada bir imposter gibi etrafı kolaçan ediyorum, tamam. Kimse yok o zaman, şimdi koşalım. Arkadaşlar ya. Neyse şöyle ultra zıplama kullanalım da yetişemesinler. Ha, yetişemediler. <laughs> Arkadaşlar şu bak ne yaptım ya. Onu ben asla yapamam. Neyse. Normal şeyle ama. Hem bir ultra zıplayak. Oho, labirent hemen bitiyor bu ultra zıplamayı. Bundan sonra da bir ultra, ultra zıplama kullanırız. Üf arkadaşlar ya. Tamam, heh bu. Tam burada ultra zıplama bir kullanalım. Tam birinciyiz belli. Oh, bu zırha bayılıyorum ya. Çok basit. Bitti. Birinciyiz. Evet, üçüncü seviye oldu. Değil mi? Nasıl ya, bir santimetreyle nasıl duruyorsun? Beni kızdırma ha. Vallahi seni uğurlarım. Şaka şaka, uğurlamam. Niye uğurlayayım ki ben? Ben akrebimi niye uğurlayayım? Akrepleri sevin dedim. Arkadaşlar ya bir susa bir şey ol ya. Ya ben çok azıcık bir şey yapmak için bir daha Crazy Run'a giremem ya. En iyisi şu botlarla savaş yapalım. Bot dediğim, bakın göstereyim. Çok kolay seviye atlıyoruz. Bakın bot var oyunda yani. Bildiğin. Bot var, ben o botları hemen yeniyorum. Onu yapak bari, ben Crazy Run'a girmem. O kadar zırhın enerjisi azalıyor. Şaka şaka, enerjisi azalmaz. Neyse arkadaşlar. Ne oluyor lan? O neydi? Bir dakika. Uy. Bakın arkadaşlar. Bu özelliği iyi olmuş da. Lan zırhımın özelliği gitti. Oğlum lan. İşte ben bunu hiç sevmiyorum. Lan zırh bozuldu. Oğlum lan bu kaskı ne? Ya bu kaskı çıkar çıkar. Arkadaşlar durun bir normale döneyim. Ben böyle bir avatar yaptım. Bununla dur. Bunu seviyorum. Ya arkadaşlar biz zırh alsak desek ya. Bunu mu alsak desem benim turunculuğum var. Onu almayalım ya.
Başka bir şey alırız. Neyse, neredeydi lan benim akrebim? O. Bir dakika ya, yağmur setini ne ara tamamladım? Bakın yağmur. He, bakın bu bot işte. Kimseye takas yapmıyorum. Bakın arkadaşlar, bu %100 bot. Ya bakın arkadaşlar şimdi. Bot bildiğin ya. Bakın arkadaşlar. Ne oluyor? Bakın arkadaşlar. Bu bot yani, botlarla savaşıyoruz. Bildiğin. Baksana arkadaşlar ya. Ya vuramıyor. Bakın şöyle oynayın. Başa vurmayın. Herkes başa vurup yapıyor. Ben de onlara sinir oluyorum. Bakın böyle sürün. Ben de bir ara bilmiyordum ama izlediğim bir kanaldan öğrendim. Böyle vuracağız. Bu arada arkadaşlar, iki ayaklı oyuncak kedi var ya, %100 gri kediye benziyor. PKX'de bir şeyler mi anlatmaya çalışıyorum? Buldum arkadaşlar. Bize özel bir sihir yapacak. Tamam arkadaşlar, 3. seviye oldu. Bakın 5. seviyede parlak oluyor. Bunu yüzde yıllardır anlatmaya çalışıyorum ya. Bakın 5. seviyede, 3. seviyede parlak çıkmadı demeyin bana. Bakın 5'te çıkacak çıkmayacak mı, işte 5'te çıkabiliyor. Ben bir şeye bakıp geleyim ya. Ya arkadaşlar, bu ne, böyle bir şey yok ki bu zırhın. Neyse ya. Arkadaşlar, yeni bir yürüyüş mü verdi? Yok. Vermemiş. Bakın şu var ya. Zırhta o da var. Neyse arkadaşlar, ben bir şeye bakacağım. Tamam arkadaşlar, hadi devam edelim. Aa, bir arkadaşım var mıdır? Geri zırhımı görün. Neyse boş ver. Arkadaşlar, iki Crazy Run maçı kaldı. İnşallah susar, mama ister, yabani ister ya da uyku ister de. Uyku demişken uyku ayıcığından kastetmiyorum. Benim uyku ayıcığım var ama parlak vardı, takasta gitti. Birlik ayıcığı aldım. Bu arada arkadaşlar, eğer Yami Dünyası adlı birini bulursanız, o da benim kuzenim. Ona birlik ayıcığı ve neşeli ayıcık vermeyi unutmayın. Öf, keşke pemsim olsa. Ya biri pemse efsanevi bir parlak istiyordu. Parlak uykum olsaydı %100 kabul ederdi. Çünkü parlak uyku herkeste yok. Ah. Ah. Neyse arkadaşlar. Benim artık yapmam mümkün değil. Çünkü ayıcık pet potlarım bitti. Sarı uzaylı blob aldım bir de takasta, en sevdiğim blob olduğu için, yoksa almam. Arkadaşlar bu arada bir ara krom uzaylı blobum vardı, gitti. <laughs> Krom uzaylı blob özel bir pet. Şüpheli neyse. Pek özel değil yani. Birlik ayıcığından kimse vermiyor. O yüzden özel değil. Arkadaşlar ben şunu anlamıyorum. Bakın.
Şimdi arkadaşlar, ben şöyle biri gördüm. Birlik ayıcı özel bir pet, buna anlatmaya çalışıyorum. Zaten birlik ayıcı çok iyi bir pet. Bakın arkadaşlar. Takasda özel istiyor. Ben birlik ayıcıyı koyuyorum. Kızıyor, bu özel değil diyor. Ya nasıl özel değil? Basbayağı özel özel olarak görüyorlar. Tilki Kitty'yi de anlatmaya çalışıyorum. Tilki Kitty güzel. Özel. %100 özeldir. Bakın bu petler çok iyi. Oyun bug'a soktum. Arkadaşlar oyun bug'a girdi. Lan geliştir akrep. Akrep geliştirmemi ver. Arkadaşlar bu akrep susamıyor. Neyse boş verin Crazy Run'ı ya. Ben sonra denerim parlak yapmayı. Boş verin. Evet arkadaşlar, bu video çok uzadı. Birazdan kapatırım. Bakın bu zırh çok çılgın. Bakın takla atıyor. Bakın böyle. Bakın arkadaşlar. Bu böyle gidiyor ama gidince uçuyor resmen. Böyle ödüm patladı. Admin. Admin beni kızdırma. Nimda'yı niye düşürüyorsun admin? Benim Nimda zırhım var. Nimda'ya da dönüşebiliyorum ama o yarayı yapamıyorum. Herkesin zırhı var. Nimda ve adminin yok. Adminin zırhını yapıyorlardı bir ara. Gördüm ama o muhtemelen gerçek değil. Ne diyorsun? Ya ben birine hediye göndermedim ki. Neyse ya. Oyun buga girmiştir. Lan ben bir şey mi verdim? Tam 153. Ne mesaj atıyorsunuz? Neyse arkadaşlar, bay bay artık. Bakın. Gördüğünüz gibi orada parlak var. Neredeydi? Ev hep de neredeydi diyorum ben bütün videolarımda. Neredeydiğin evine basacağım arkadaşlar. Siz de basın. Neredeydi? Yeni kelime. Ya bu ses ne ya? Bakın görüyorsunuz. Oraya bir çıkak ya. Ya Muhittin Baykuş beni sattı ya. Satmadı da Muhittin Baykuş kar baykuşuyla anlaşma yapmış. Benim de Nebula kar baykuşum var. Onu yakalayacağım arkadaşlar. Diyeceğim ki hayırdır sen ne yapıyorsun? Ya üf, böyle şey olmaktan nefret ediyorum ya. İşte arkadaşlar. Ya bir dakika, benim ultra zıplama şeyim var da niye onu kullanmıyorum? Bakın burada onu kullanırsak oyun buga girer. Yok, buga girmedi, hemen bitti. Bakın. İşte arkadaşlar o efsane pet. Lan aşağı düştüm. Bay bay arkadaşlar, efsane pete de. Ağaca da ya bu ağaçta niye kalmıyoruz? Neyse bay bay, akrepler sizi ısırmasın ha. Bakın beni karşılaşırsınız, bakın. Akrep ısıracak gibi duruyor. Bay bay. Akrep.